Jacumba diye bir şehirdeyim. Hemen sol tarafında Meksika sınırı var. Şöyle göstereyim. Böyle küçük bir kasaba ama sınırın hemen yanında. Buranın bitki örtüsü biraz değişti. Hava daha serin. Şu anda doksan derecelerde. Aa, yarım saat aşağı giderseniz sıcaklık yüz on dereceye çıkıyor. Burası biraz dağlık bölge. Sınıra komşu bir bölge. Şurada görüyorum. Şurada sınır aslında bitiyor. Dağla bitiyor yani. İlginç. Aa, oradaki duvar daha doğrusu bitiyor. O dağın hemen dibinde bitmiş duvar. Galiba burada bir de su kaynakları var. Sıcak su kaynağı çıkıyor anladığım kadarıyla. İlginç. İyi ki bu tarafa gelmişim. Bu tarafları da görmüş olduk. Arabadan inmeme gerek kalmadı. Ama inebilirdim galiba. Neyse, inmedik. Böyle devam ediyoruz. Zaten e, bir saat sonra da e, kalacağım yerde olmuş olacağım. Dolayısıyla her şey yolunda. Burası, burası güzel. Yeşillik, farklılık var yani. Etraf güzel. Arkadaşlar, şu anda kontrol noktasından geçiyoruz. San Diego'ya yaklaşık olarak bir saatlik mesafemiz var. Evet, yolumuza devam ediyoruz şu anda. Ama buralar çok güzel görünüyor ya gerçekten. Şu anda cennete geldim diyebilirim yani. Mükemmel. Hız limitinin biraz üzerindeyim. Şu sağa geçeyim de.
Evet arkadaşlar, şu anda San Diego'dayız. Buralar beklediğimden daha güzel. Yani etraf mükemmel. Buradaki ev fiyatları bulunduğum Texas'taki ev fiyatlarından iki üç kat daha pahalı. Doğal olarak. Kalacağım yer hemen sahilin kıyısında olması gerekiyor. Oraya doğru gidiyorum şu anda. Buradan çıkıyoruz. Düşünüyorum. Evet arkadaşlar, dönüyoruz. Kalacağımız yere hızla ilerliyorum. Park büyük bir sorun. Dolayısıyla yirmi dolar verip park yapmayı düşünüyorum. Hiç e, dert edinmeye gerek yok. Tavsiye de ederim. Böyle yerlere geldiğinizde e, bence hiç ucuza kaçmayın. Hemen park parasını verin. Şu anda gideceğim yerde park yeri de var ama yirmi dolarımı alacaklar. Galiba vereceğim. Orada park edeceğim. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Yol üzerinde de park edebilirsiniz ama ne olur ne olmaz yani. Evet, sağlı sollu turistik evler var. Biz de onlardan bir tanesinde kalacağız büyük ihtimalle. Restoranlar, kafeler, barlar, her şey var. Buradan sola, daha sonra buradan da sağa. Pardon, buradan da sağa. Arkadaşlar, kalacağım yer burası. Eski bir bina ama şurası okyanus. Bir bakalım. Şuraya park ettim ama Nasıl gireceğiz? Şuraya girmem gerekiyor. Şurası. Ve bir park yeri bulmam lazım. Adamları aramam gerekiyor. Birazdan arayayım da.
But it's nice because
Yeah, I need to check in. Balici with letter B. Yeah. Evet arkadaşlar, buradayız.
Besides?
And
Ah, Düsseldorf.
Bielefeld.
Ah, Nachbarn, ja. Wir machen so eine Rundreise. Wir sind vorher in L A gewesen und Las Vegas und so.
Sure.
Drei der vier verschiedene Inseln.
Tamam.
Die Hauptinsel, wo Oahu.
doksan dolara yeri tuttuk. Aa, park edecek yer yok maalesef.
Drei, vier verschiedene andere.
Şimdi gideceğiz, şey yapacağız.
Ich war auf zwei verschiedene. Die eine ist halt relativ so touristisch, die andere war so ein bisschen eher so.
Hi. Sorry, I think I've lost my room key. Can I get a replacement?
Mehr ist geil. Da ist so richtig schön Strand.
Evet. Bakalım neler varmış.
Ja, ist auch nicht weit von hier weg. Also
Park yeri yok. Park yerinde sıkıntı var ya.
das ist hier, das sind halt ganz viele von den Seerobben direkt am Strand.
Parkımızı yaptık. Şimdi hostele doğru gidiyorum. Park konusunda biraz zorlandım ama <clears throat> en sonunda bir yer buldum yani. Akşam hostele yakın yerlerde park yerleri açılır, oraya geçerim. Şimdilik idare edeceğiz. Buranın havası mükemmel. yetmişlerde yetmiş derece. Bu da yaklaşık olarak on beş yirmi derecelere de tekabül ediyor. Oldukça güzel yani. Burada homeless var bayağı. Evsiz var. Evsiz sıkıntısı çok.
Arabanın arkasında açıkta eşyalarım var açıkçası. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Ve şöyle bir yerdeyim arkadaşlar. Şu köşede bir iki yüz üç yüz metre ileride kalacağım yer. Burada ise her şey var. Kahveci var, yemek var, her şey var yani, süper ya. Normal otel fiyatları oldukça pahalı. Ama biz yüz dolara işte milletle beraber kalacağız yani, bakalım. Sahile sıfır. Akşam da herhalde giden olur yani. Akşam kimse burada kalmaz. Arabayı buraya park ederiz. Evet, şimdi şifresini girelim. on iki on bir idi galiba. Şu oda. Kalacağım yer burası. Swedish. İsviçre var. Değişik ülkelerden gelenler var burada anladığım kadarıyla. Bakın burada nasıl görünüyor. Evet, gelin keşfedelim bakalım. Şurası banyo. Evet, şöyle bir yerdeyim. Şurası sahil. Şurada iskele var. Güneşin batmasına bir iki saat var. Gidip biraz sahilde gezelim ha. Ne dersin? Kahve makinesi var, A T M var, barbekü yeri var. Öyle güzel bir yer yapmışlar yani.
San Diego'ya hoş geldiniz.